Arkadaşlar selam, Trendyol Go günlükleri altıncı bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde paketten çok bir aylık kazancımı konuşacağım. Şimdi benim Trendyol'da dördüncü haftam doldu. Yani dört tane fatura kestim. Şimdi bu geçtiğimiz dört haftada toplam dört fatura kestim. Bu dört faturanın da toplamı yirmi altı bin sekiz yüz yetmiş beş lira. Hani genel olarak haftada altı gün on saat çalıştım. Hani günlük ortalama on saat çalıştım, öyle söyleyeyim. Haftada bir günde hafta içi izin yaptım. Toplam kazandığım para yirmi altı bin sekiz yüz yetmiş beş lira. Şimdi bu paradan ben bütün giderlerimi kalem kalem böyle tek tek not aldım. Yani gider derken hani keyfi giderleri saymıyorum. Çünkü herkesin farklıdır. İşte benzinim, muhasebem, Bağkur'um, yemeğim, motor bakımı masrafı ıvır zıvır derken. Şimdi benzin giderim bu dört haftada ben ne kadar çalıştım? yirmi sekiz günün yirmi beş günü çalıştım. Bir hafta izinsiz çalışmıştım çünkü. yirmi beş günde toplamda dört bin lira benzin yaktım. Bir dört bin lira da yemeğe harcadım ortalama. Hatta fazlası vardır, azı yoktur yani. Onun dışında bin lira muhasebe ücretim var. dokuz yüz lira motor bakımım var. Çünkü iki kere yağ değiştirdim. Bir defa da kilometre telim koptu. Onu değiştirdim. Balata falan da değiştirmiştim de onu diğer aya katmayı düşünüyorum yani. Sonuçta her ay olan bir şey değil. O yüzden bu aya eklemedim onu. Bağkur'da şu an güncel olarak Bağkur dört bin iki yüz dört bin beş yüz arası değişiyor. Yani benim toplam giderlerim on dört bin yüz lira yapıyor. Yaptığım hesaba göre. Hani bunun ekstrası olarak işte bütün gün dışarıda olduğumuz için hani canımız bir şey çekiyor. Ne bileyim çay kahve içiyoruz. Soğuk bir şeyler içiyoruz. Çikolata, bisküvi falan yiyoruz. Onları katmıyorum bile. Yani onlar da nereden baksanız hani sürekli dışarıda olduğumuz için, sürekli de motor üstünde bir efor sarf ettiğimiz için çok fazla acıkınca aperatif bir şeyler yiyoruz yani, kek, bisküvi. Yine onlarda bir bin lira vardır desek on beş bin lira benim giderim olmuş abi. Lan kestiğim faturanın toplamına bakıyorum. yirmi altı bin sekiz yüz yetmiş beş dedik. E, düşelim abi on beş bin lirayı. Ne kaldı geriye? on bir bin sekiz yüz yetmiş beş lira. Yani ben günde on saat çalışarak ve haftanın altı günü günde on saat çalışarak ay sonu benim elime kalan para asgari ücretin yine altı. Yani şöyle düşünüyorum, dışarıda bir yerde çalışmış olsaydım bu şekilde, yani şu an birçok insan dışarıda kaç saat çalışıyor günde? sekiz buçuk dokuz saat çalışıyor. Şimdi ayın yirmi beş günü her gün bir saat mesai ekleyin buna. Mesainin saati şu an ne kadar? Yani benim bildiğim doksan beş yüz yirmi lira arası değişiyor yerine göre. Hadi biz bunu yüzden hesaplayalım. Ayda yirmi beş saat mesai yaptınız dışarıda. iki bin beş yüz lira para yapar. E şu an asgari ücret zaten on iki bin lira. Hani kimse de on iki bin vermiyor. Yine normal bir A yüz bire, BİM'e falan bile girseniz on iki bin beş yüz on üç bin lira para alıyorsunuz. Mesai de koyun bunun üstüne. Prim birim muhabbeti olan bir yer olduğunu düşünün, onu da koyun. Yani günde dokuz saat çalışarak dışarıda on yedi bin lira kazanacakken ben Trendyol Go'da bir ayda on bir bin sekiz yüz lira para kazandım. İşin özü bu. Şimdi bunun, eee, geliri giderleri ekrana da ekleyeceğim ben. Siz de oradan kontrol edebilirsiniz ve ben çok düşük tuttum yani giderlerimi. İnanın ki yemek giderim mesela çok düşük tuttum. Şu an bir tavuk döner yüz lira yani minimum. Bir tavuk döner yemeye kalksanız yüz lira. E ben yirmi beş günde kahvaltı ve öğlen yemeği dahil dört bin lira yedim. Yani sabah kahvaltımı simitle yaptım. Simit ayran. E, öğlenleri tavuk döner falan <laughs> yedim yani. Hani onda biraz lükse kaçsam yemek masrafım zaten benim altı bin beş yüz yedi bin lira bir para olacak ve on saat motor üstünde yani aç çalışılmaz. Buna mecburuz. Bir de evinde yiyen arkadaşlar olabilir. Ben bekar olduğum için mecbur dışarıda yiyorum. Yani onun bana bir eksisi olmuş olabilir. Ama durum bundan ibaret. Yani günlük on saat çalışmayla ben asgari ücret zar zor kazandım diyebilirim size. Şimdi yeni bir aya başladık. Bu ay biraz daha fazla çalışacağım. Biraz da hızlı çalışmaya başlayacağım. Bakalım bu ay ne kazanacağız. Şimdilik bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.